Beleriand'da Melkor'un kuvvetlerine kurban gitmemiş son iki krallıktan biri olan Doriath, Thingol ve karısı Melian'ın hükmü sayesinde hala ayaktaydı. Melian bir Maya olduğu için büyük bir güce sahipti ve bu gücünü Doriath ormanının etrafını koruyucu bir büyü ile sarmak için kullanmıştı. Melian'ın bu büyüsü sayesinde orklar Doriath Krallığı'nın başkenti ve Thingol'ün şehrini asla bulamıyorlardı. Beleriand'da Melkor'un gücüne karşı koyulmadığı vakitlerde orklar diledikleri gibi akınlar düzenleyebiliyordu. Bu vakitlerde Belegost ve Nogrod cüceleri Doriath Krallığı ile yakın ilişkiler kuruyordu. Thingol'ün sarayına sık sık gelip gidiyorlar ve Elf Kralı cücelerin demircilik hünerlerinden yararlanıyordu. Thingol cücelerden kendisine bir hazine yapmasını istedi. Cücelere verilen görev tüm dünyadaki en değerli mücevher olan Silmaril ve elflerin en değerli kolyesi olan Nauglamir'i birleştirmekti. Cüceler zamanında Nauglamir'i yapmış, Silmaril ise bir elf demirci tarafından yapılmıştı ve cüceler bu mücevhere olan hayranlıklarını gizleyememişlerdi. Thingol'ün isteğini kabul ettiler ve gece gündüz çalışarak Beleriand'ın gördüğü en değerli hazineyi yaratmak için işe koyuldular. Doriath'ın başkenti Menegroth'ta cüceler Thingol'ün isteğini yerine getirdi ve Silmaril'i Nauglamir'e yerleştirdiler. Demirhane'de cücelerin yarattığı efsanevi hazineye hayran kalan Thingol, Demirhane'de cüceler ile yalnızdı. Thingol, Nauglamir'i kendisine verilmesini istedi. Fakat cüceler teklifini reddetti ve Nauglamir'in zamanında cüceler tarafından yapıldığı için hazine üstünde haklarının olduğunu belirttiler. Thingol içlerinden geçeni anlamıştı. Onların aslında Silmaril'i arzuladıklarını ve gerçek niyetlerini gizlemek için bahane aradıklarını gördü. Thingol ve cüceler arasındaki tartışma alevlendi. İki taraf çok ağır laflar ederek birbirlerinin ateşini daha da körükledi. Cüceler kalplerini sarmış bencilliğe yenik düştü ve Kral Thingol'ü orada öldürdüler. Cüceler Nauglamir'i alarak hızlıca Doriath'ı terk ettiler ve kaçmaya başladılar. Kral Thingol'ün ölümünün haberi hızlıca tüm diyarda yankılandı. Kaçan cüceler kovalandı. Nauglamir elfler tarafından geri alındı. Fakat Thingol'ün katilleri Nogrod şehrine kaçmayı başarmıştı. Nogrod şehrine varan katil cüceler olayı başka şekilde anlattı. Nogrod cüceleri bu yaşananlara karşı sessiz kalmayacaktı. Nogrod'da büyük bir ordu toplandı ve Nauglamir'i geri almak için Doriath'a doğru yol aldı. Thingol'ün ölümünden sonra ise Melian kocasının ölümüne dayanamadı. Orta Dünya'da kalmak için bir sebebinin olmadığını söyleyerek Nauglamir'i Mablung'a verdi ve kendisi Orta Dünya'yı terk ederek yurduna, Valinor'a döndü. Melian'ın Doriath'tan ayrılması sonucunda ormanı koruyan büyü de kalkmış oldu. Bu sebeple artık Doriath ormanları ve Menegroth şehri düşmanlara görünmeye başlamıştı. Mablung, Doriath krallığının cücelere karşı savaşa hazırladı. Cüceler devasa ordusuyla Menegroth'a vardı ve burada elfler ve cüceler büyük bir savaşa tutuldu. İki taraf çok ağır kayıplar verdi. Savaş esnasında Mablung cüce ordusuna kurban gitti.
Cüceler ise savaştan galip ayrıldı ve Nauglamir'i ele geçirip Nogrod'a doğru geri çekilmeye başladılar. Bu sırada Beren ve Luthien oğulları Dior ile birlikte Tolgalen adasında yaşıyorlardı. Doriath'ta yaşananlar ve cücelerin Menegroth şehrini yağmalaması haberi onlara da ulaştı. Beren, Luthien ve Dior akrabalarının katledilmesine karşı sessiz kalmayacaktı. Ossiriand topraklarındaki elf savaşçıları toplayarak Dior ve Beren, Nogrod'a doğru geri çekilmekte olan cüce ordusu ile karşılaşmak için yola çıktı. Beren ve Dior'un kuvvetleri cüce ordusunu hazırlıksız yakaladı ve düşmanı Sarn Atrad yolunda tamamen yok etti. Beren Nauglamir'i geri aldı ve Luthien'e hediye etti. Dior ise karısıyla birlikte Doriath'a gelerek bu toprakların yeni efendisi oldu. Beren ve Luthien oğullarının Doriath'ta hüküm sürdüğü yıllarda Tolgalen topraklarında can verdiler. Luthien öldükten sonra Nauglamir Dior'a gönderildi ve kendisi bu hazineyi takmaya devam etti. Nauglamir Silmaril'i taşıyordu. Bu, Feanor'un oğullarının Nauglamir'in peşine düşmesi için büyük bir sebepti. Feanor'un oğulları Doriath'a geldi ve Dior'dan hakları olan Silmaril'i geri istediler. Fakat Dior bu isteği reddetmişti. Feanor'un 7 oğlu babalarının mücevherini geri almak için Noldor elflerinden oluşan bir birlikle Doriath'a saldırdı. Doriath topraklarındaki elfler birbirlerini katletti. İkinci akraba katli olarak bilinen bu olaydan Feanor'un oğulları galip ayrıldı. Fakat iki taraf çok ağır kayıplar vermişti. Feanor'un oğullarından Curufin, Caranthir ve Celegorm can vermişti. Dior ve karısı, Nimloth ve ikiz oğulları da bu savaşta kurban gitmişti. Dior ve Nimloth'un kızı Elwing, Nauglamir'i alıp savaştan kaçmaya başarmıştı. Elwing önderliğinde Doriath'tan kurtulanlar Sirion kıyılarına geldiler. Doriath bu savaştan sonra bir yıkıntı haline geldi. Doriath krallığının yıkılması üzerine Beleriand topraklarında sadece tek bir güç kalmıştı. Saklı şehir Gondolin. Turgon tarafından kurulan Gondolin şehrinin konumunun korunması için Gondolin'de yaşayanların şehri terk etmesi yasaklanmıştı. Turgon vaktinde sayısız gözyaşı savaşında Melkor'a karşı savaşmıştı. Fakat yenilgi üzerine Hurin ve Huor'un yardımlarıyla gizlilikle şehre geri çekilmişti. Kendini sayısız gözyaşı savaşında feda eden Huor'un oğlu Tuor, Vala Ulmo'nun emri üzerine Gondolin şehrini bulmuştu ve Kral Turgon'u şehri terk etmesi ve Valinor'a kaçması için uyarmıştı. Turgon bu uyarıları dikkate almadı. Gondolin şehrinin konumu gizliydi ve duvarları sağlamdı. Melkor bu surları aşamazdı. Tuor Gondolin'de kaldı. Şehirde yaşayan tek insan olarak hayatına burada devam etti. Elflerden pek çok ustalık öğrendi ve onlardan biri gibi yaşamaya başladı. 7 yıl sonra Tuor ve Turgon'un kızı Idril birbirlerine aşık olmuşlardı. Tuor ve Idril evlenmek için Turgon'un iznini istedi. Gondolin kralı bu evliliğe müsaade etti. Tuor'un Gondolin'de olmasından en rahatsız olan elf Maeglin bu evliliğe karşıydı. Evlilikten bir süre sonra Tuor ve Idril'in Aerendil adında bir oğulları dünyaya geldi.
Maeglin, Tuor'a Gondolin'e geldiği andan beri düşmandı. Kendisinin evlenmek istediği kadınla evlenmesi ve oğullarının olması üzerine Maeglin'in nefreti gözle görülür olmuştu. Maeglin bu vakitlerde şehirden kaybolmuştu. Kendisi bir demirciydi. Bu sebeple Gondolin civarındaki dağlarda maden arardı. Maeglin, Kral Turgon'un emrini hiçe sayıp dağların öte tarafına çıkmıştı. Hazırlıksız yakalandığı sırada bir ork grubuna esir düşmüştü. Maeglin'e korkunç işkenceler uygulandı. Zihni ve bedeni paramparça edildi. Melkor, Maeglin'in kendisine Gondolin'in konumunu ve zayıf noktalarını söylemesi karşılığında hayatını bağışlayacağını ve Idril'in kendisine verileceği sözünü verdi. Idril'e duyduğu arzu ve Tuor'a beslediği nefret Maeglin'in ihanetini kolaylaştırmış ve kadim günlerin tarihinde yazılı en rezil şey yapmaya yetmişti. Melkor, kimse Maeglin'den şüphelenmesin diye Elf'i serbest bıraktı ve Gondolin'e gönderdi. Melkor ise son saldırısı için hazırlığa başladı. Maeglin'den aldığı bilgileri kullanarak Melkor detaylı bir saldırı hazırladı. Devasa ordusunda Angband'ın bütün kötülüğü vardı. Orklar, ejderhalar ve devasa kuşatma silahları hepsi Gondolin'i yerle bir etmek için yola çıktı. Elfler için özel bir günde tüm şehir festivalle meşguldü. Melkor ordusu ile gecenin karanlığında hızlı ve sessizce şehri tamamen sardı. Güneşin doğduğu ilk saatlerde Melkor'un ordusu görünür olmuştu. Elfler hazırlıksız yakalanmıştı. Gondolin'in yönetiminde Turgon'a yardımcı olan 12 soylu hanedanın savaşçıları hızlıca savunmaya koştu. Melkor'un ordusu ejderhalar ve devasa büyüklükte kuşatma silahlarının yardımlarıyla surları ve kapıları aşmayı başarmıştı. Şehrin sokaklarında elfler büyük kahramanlıklar gösterdi. Melkor yüzyıllardır elflere sadece acı ve keder getirmişti. Elfler bunun intikamını alırcasına savaştılar. Bir bir elf savaşçıları düştü. Kayıplar arttıkça şehrin içerisine doğru geri çekilmeye devam ettiler. Gothmog, Melkor'un ordusunun komutanlarından biriydi. Kendisi Balroglarla birlikte önlerine geleni parçalıyordu. Bu sırada Gondolin şehrinin kahramanlarından biri olan Ecthelion, kralın meydanında Balrogların efendisi Gothmog ile karşılaştı. Ecthelion yaralandı ve neredeyse ölmek üzereydi. Son gücüyle Gothmog'a hücum etti. İkisi Gondolin çeşmelerinden birinde boğularak can verdi. Şehirde savaşın en çetin geçtiği saatlerde Maeglin, Tuor'un evine geldi. Idril'i kaçırmaya ve oğulları Eärendil'i öldürmeye çalıştı. Tuor, karısının ve oğlunun yardımına yetişti ve Maeglin ile karşı karşıya geldi. Tuor, Maeglin'i yenmeyi başardı ve yüksek kuleden Elf'i aşağı itti. Maeglin burada can verdi.
Idril'in emri ile seneler önce inşa edilmiş gondolin içerisinden başlayıp Tumladen Vadisi'nin dışına doğru giden tünellerden Tuor ve Idril'in komutasında şehir halkı kaçmaya çalıştı. Kaçmaya çalışan halkı bir Balrog takip etti ve neredeyse herkesi öldürecekti. Şehrin bir başka kahramanlarından biri olan Glorfindel, Melkor'un şeytanlarından biri olan bu Balrog ile savaştı. Glorfindel ve Balrog yüksek tepelerden aşağı düşerek can verdi. Melkor'un saldırısı başarılıydı. Turgon son bir savunma düzenledi. Kahramanca çarpıştı. Fakat şehri ile birlikte o da can verdi. Elflerin Beleriand'daki son krallığı Melkor tarafından tamamen yok edilmişti. Artık Melkor'un kuvvetlerine karşı koyacak kimse yoktu. Kara Efendi sonunda başarmıştı. Tüm Beleriand onun hükmü altındaydı. Ormanlar yakıldı, tüm canlılar köleleştirildi ve diyar orkların evi oldu. Gondolin'den kaçanlar Tuor önderliğinde Sirion kıyılarına geldi. Sirion kıyılarında Beleriand'daki elfler kendilerine yeni bir ev inşa etti. Fakat Melkor'un saldırısı her an gerçekleşebilirdi. Tuor ve karısı Idril yaşlandıklarında ellerindeki Silmaril'i oğulları Eärendil'e verip Valinor'a yelken açtılar. Kendilerinden daha sonra haber alınamadı. Eärendil bu topraklara yerleşenlere liderlik etti. Beren ve Lúthien'in torunu Elwing ile evlendi. Elros ve Elrond adında iki çocukları oldu. Eärendil çocuklarının doğumundan 2 sene sonra Tuor ve Idril'i aramak için batıya yelken açtı. Eärendil'in yokluğunda Elwing Silmaril'e sahipti. Fëanor'un oğulları bundan haberdardı ve babalarına verdiği yemini tamamlamak için heveslilerdi. Maedhros ve kardeşleri Elwing'e Silmaril'i vermesini emretti. Elwing bu isteği reddetti. Bunun üzerine Fëanor'un oğulları Sirion kıyılarındaki elf yerleşkelerine saldırdı. Fëanor'un oğulları acımasızca tüm yerleşkeyi yağmaladı. Elwing kendisini Silmaril ile birlikte denize attı ve Silmaril ile birlikte kayıplara karıştı. Savaş esnasında Amrod ve Amras can verdi. Artık Fëanor'un oğullarından sadece Maedhros ve Maglor kalmıştı. Balar adasından Círdan ve Gil-galad yardıma gelmişti. Fakat çok geç kalmışlardı. Buradan kurtulanları Balar adasına götürdüler. Maglor, Eärendil'in iki çocuğu Elros ve Elrond'u tutsak aldı. Fakat bir süre sonra bu iki çocuğu çok sevdiğinden kendi oğullarıymış gibi baktı. Kendini Silmaril ile birlikte denize atan Elwing'in sonu denizin dibinde gelmedi. Denizlerin efendisi Vala Ulmo yardımıyla Elwing, Silmaril ile birlikte Eärendil'i buldu. Eärendil ve Elwing, Silmaril'i Valinor'un kudretli efendileri olan Valar'a sunup yardım istemek için batıya yelken açtı. Eärendil ve Elwing Valinor'a varmıştı. Valinor'un efendisi Manwë bu yaşananlara karşı daha fazla sessiz kalamazdı. Tüm Valinor'a haber salındı. Melkor'a karşı son defa savaş hazırlığı başladı.